Evet, herkese merhaba. Bugün üç Nisan iki bin on üç. Yine Taşal köyündeki topraksız çilek üretimi yapılan seranın içerisindeyiz. Bugün yine hasat günü, toplama günü. Şu anda çileklerin durumlarına kontrollerini yapıyoruz, göz atıyoruz. Aynı zamanda da sizleri yine bilgilendiriyoruz. Bakın, toplanan çilekler şu anda kasalara konmuş vaziyette. İleride de yine toplanan çileklerin sevkiyatı kolay olsun diye tezgahta biriktiriliyor. Şimdi oranın yanına gidiyoruz. Evet. Şu anda toplanan çilekler burada. Evet. Ve toplamaya göz atalım. Rubigen'in yine altlarına bakıyoruz. Alt raflar yine güzel. Bakın, domates büyümüş vaziyette. Hem çilek hem domates aynı besinle devam ediyorlar. Bakalım ileride daha neler gösterecek bize. Domatesi görüyorsunuz. Şu anda çiçeklenme başlamış durumda. Evet. Bugün Antalya'da kapalı bir hava var. Evet. Şu anda toplanan çilekler, hasat devam ediyor. Evet. Çileklerin kalitesi. Evet. Bunlar Rubigen. Rubigen çeşidinin. Evet. Gene Rubigen devam ediyor toplanmaya. Yine Rubigen'e devam edelim. Bakın. Evet. Rubigen çeşidi. Devam ediyoruz. Yine Rubigen. Biraz daha ilerleyelim. Sabroza çeşidine bir göz atalım. Evet, toplanan çilekler arabayla tekrar öbür tarafa sevk ediliyor. Daha seranın iki sırası hasat edildi. Daha bir sürü yer var. Evet. Şimdi seramızda göz atımına devam ederken bakın, domatesler bütün şeyde boylarını göstermeye başladılar. Altta çilek, tepede domates devam ediyor. Aynı besin solüsyonu. Evet, festival grubuna bakıyoruz. Bakın, festival grubu da aynı şekilde. Yine alt raflarına göz atalım. Bakın, meyveler sallamış vaziyette. Gayet başarılı. Yine ifade edelim, bugün üç Nisan iki bin on üç.
Antalya'da kapalı bir hava mevcut. Yağış bekleniyor şu anda. Yine fanlarımız devrede çalışıyor. Biraz sonra size içerinin nem değerini göstereceğim, ölçülerini. Bakın bunlar gene festival grubu. Evet. Festival çeşidi. İçeriye doğru devam ediyoruz. Festival. Yine alt raflara eğiliyoruz. Gene çilekler mevcut da devam ediyorlar. Bakın meyveler kaliteli. Şu anda yağmur başladı Antalya'da. Aynı zamanda da hasatımız devam ediyor. Bir diğer çeşidimize göz atalım. Bu çeşit biraz kalite yönünden çok güzel. Ve bakın, evet, Sabrosa çeşidi. Evet, daha buralara toplama ulaşmadı. Bugün hasatta bir tonu geçmesi bekleniyor seranın. Yine şaleye özel mal yapılacak. Bakın gördüğünüz gibi çilekler kızarmış, renkleri gayet güzel. Altlardan görüntü veriyorum size. Alt raflardan eğilerek yine tekrar altlara iniyorum. Bakın en alt raflarda da gayet çilekler kızarmış vaziyette hasatı bekliyor. Evet, seradaki çekimimiz devam ediyor. Bakın Sabrosa grubundayız. Sabrosa grubunun meyve kalitesi, dökümü gerçekten güzel. Evet, tekrar aşağıya eğiliyoruz. Alt rafları çekiyoruz. Bakın, evet. Seramızın içinde yine dolaşmaya devam edelim. Şimdi gideceğimiz bölüm Fortuna bölümü. Fortuna çeşidi. Yine bir kez daha söyleyeyim, seramızda hasat devam ediyor. Toplama devam ediyor. Evet, şimdi bu bölümde Fortuna bölümü. Bakın. Fortunalar, bunlar da devam ediyor. Evet. Şu anda yağmur çiselemeye başladı Antalya'da. Alt raflara da eğilelim. Bakalım alt raflarda da aynı durum duruyor, gözüküyor. Evet. Evet. Yine Fortuna. Evet.
Bakın festival çeşidi, yine meyvelerini göstereyim size, sallamış vaziyette. Meyve kalitesi bunda da güzel. Döl tutumu güzel. Bakın. Evet. İlerleyelim. Yine festival grubunda ilerliyoruz. Bakın çilekler gayet başarılı. Evet. Gördüğünüz gibi seramızın üç Nisan iki bin on üç tarihli durumu bu şekilde. Yine videolarımızı w w w nokta topraksız çilek nokta com, topraksız çilek nokta net web sitelerimizden izleyebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'dan roa doksan iki yirmi üç kanalından yine videolarımızı seyredebilirsiniz. Bakın yine aşağılara eğiliyorum. Müthiş bir meyve sallaması var. Bakın evet. Bütün çeşitlerin gramajları hasat başından itibaren not alınıyor. Tek tek tutuluyor. Çeşitler birbiriyle yarışıyorlar şu anda. Bakın alt raflardaki meyveleri yine gösteriyorum. Bakın kalite çok güzel. Bu arada domatesde büyüme. Evet. Bakın yine aşağıları, alt rafları sizlere gösteriyorum. Üst raflarda da meyve sallamaları güzel. Seranın içinde dolaşıyoruz, devam ediyoruz. Evet. Şimdi işçilerimiz çay molası vermişler. Bakın toplanan çileklerin görüntüsü. Bir de içerideki giden çileklere de göz atalım. Ve bugünü de noktalayalım. Evet, çileklerin toplanan bölümüne geldik. Bakın şu anda seranın daha beşte biri toplanmış vaziyette. Çay molasından sonra da toplama devam edecek. Bakın yakın plan çileklerin görüntülerini görüyorsunuz. Çilekler gayet güzel. Taç yaprakları, rengi kaliteli.